Arkadaşlar merhaba. E, bu dersimizde sizlere trafo yağ seviye göstergesi ve trafo e, basınç boşaltma ventilinden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle trafo yağ seviye göstergesi nedir? E, bundan bahsedelim. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi e, güç trafolarında e, trafo sargılarının hem soğumasını hem de e, trafo sargısı ile trafo tankı gövdesi arasında izolasyonu sağlamak için trafolarda ne kullanılır? Trafo yağı kullanılır. Tabi e, bu trafo yağı zamanla e, azalabilir arkadaşlar. E, bu azalmadan dolayı da bu yağ seviyesinin e, trafoda takip edilmesi gerekmektedir. Burada gördüğünüz gibi mesela bu genleşme tankı bulunan bir güç trafosundaki yağ seviyesini görüyorsunuz. Burada da bir hermetik trafo üzerindeki yağ seviye göstergesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları yakından gösterecek olursak bu şekilde trafoların üzerinde görmektesinizdir. Şimdi e, trafodaki yağ seviyesi hangi durumlarda azalır arkadaşlar? Trafonun e, radyatörlerinin delinmesinde, mesela şunlara radyatörler denir arkadaşlar. Delinmesinde ya da bu trafo çıkış buşinglerinde çatlamalarda, işte e, buradaki bağlantı kısımlarında e, oluşan problemlerde ne yapar? Trafonun yağ seviyesi azalabilir arkadaşlar. İşte bu yüzden trafo yağ seviyesinin belli bir değerde olması gerekir. Zaten bu göstergede de maksimum ve minimum seviyeler e, gösterilir, belirtilir. Bu yağ seviye göstergesi ne işe yarar? Eğer trafonun yağ seviyesi belirtilen değerlerin altına inerse ya da belirtilen değerlerin üstüne çıkarsa ne yapar? Ee, bir elektriksel kontak çıkışı verir ve böylece e, sistemin enerjisini kesip trafoyu ne yapmış olur? Enerjisiz bırakabilir. Yani trafo yağ seviye göstergesini de bir trafo koruma ekipmanı olarak kullanabilirsiniz. Evet, gelelim trafo basınç boşaltma rölesi, bir diğer ismi de basınç ventili. Arkadaşlar bu ise küçük dağıtım trafoları hariç genelde trafoların tamamında kullanılan standart bir koruma rölesidir. E, bu röle basınç ventili. Burada gördüğünüz gibi mesela burada bizim bir hermetik e, trafomuz var. E, buradan yağ dolduruyorsunuz tankın içine. Burada trafonun yağ seviye göstergesini görüyorsunuz. Burada ise trafonun arkadaşlar primer kısmı üç faz ve sekonder kısmı, bir de nötr e, kısmını görmektesiniz. Nötr kısmını.
Burada da basınç ventili göz, gözükmektedir arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu dediğim gibi trafonun tankın üst kısmına yerleştiriyorsunuz. Trafo içerisinde oluşan bir arızada aşırı gaz ve yağ basıncında trafo tankının patlamaması için, yani hasar görmemesi için bu gazın ya da yağın dışarı atılmasını sağlayan bir elemandır bu. Böylece ne oluyor arkadaşlar? Trafonun içindeki basınç da düşürülmüş oluyor. Ayrıca şunu da yapar bu basınç ventili ya da basınç boşaltma rölesi. Eğer basınç değeri arttığında, basınç değeri arttığında hem bu basın, e, bu gazın ya da yağın dışarı çıkmasını sağlar, hem de sisteme elektriksel bir sinyal göndererekten trafonun enerjisiz kalmasını sağlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu derste e, anlatacaklarımız bu kadar. E, dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim.